Adana'dan Gazze'ye direnişe bin selam. Canımız, kanımız feda olsun Aksa'ya.
Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Mücahitlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Merhum, komutan, mücahit ve şehit olan Sin.
Kısaca şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Biz tam bir yıldır şu sokakları inletiyoruz. Tamam. Başladığımız noktada değiliz. Sebebini de söylüyorum. Kalbimize fesat girdi. Kanımıza şeytan girdi. Geldiğimiz noktayı söylüyorum. Bakın dünyanın gözü önünde, dünyanın gözü önünde demokrasi dersi verenler, o demokratlar oluk oluk kana kana kan içiyorlar. Ve Mısır, Ürdün, Suriye ve etrafındaki kukla alçaklar o kan akarken hepsi seyrediyor. Peki bizim ülkemizde durum nasıl? Onu da söyleyeyim. İçimize haset girdi. Tabela sıkıntısı girdi. Çok net söylüyorum. Tabela hastalığı başladı. Taassup başladı ve sayı giderek istediğimiz halde şu hasetten dolayı gelmek isteyenler gelmiyor. Bir şey daha söyleyeyim. Ya şu an 10 binler, 100 binler nerede? Lezzet Festivali'nde. Birçoğunun umurunda değil. Siz diyeceksiniz ki niye bu kadar olumsuz konuşuyorsunuz? Çünkü bu alçaklar buraya gelecek. Bakın biz dua ederken şuradan sokaktan geçenlerin bir kısmı bile dudak büküyor. Polislerin bir kısmı elinde sigarayla dudak büküyor. Ya rütbenizi sökmezler, kimliğinizi almazlar elinizden. Müslümansınız. Amin deyin ya, amin deyin. Amin deyin. Şuradan geçen insanlar, ya arkadaş gerçekten anlamıyorum. Boykot diyoruz, yapmıyoruz. Sonra diyorsunuz ki ya bize niye bulaştı?
Sonuç olarak ben konuştuğum zaman açık söylüyorum, bugün serbest bana. Basın açıklaması yapmıyorum. Tasavvufçulara radikaliz. Radikallere göre devletçi ve milliyetçi. Radikallere göre devletçi ve milliyetçi. Kardeşim ben Müslümanım. Ben şunu söyleyeyim size. Mehmet Uzun diye kısa dedi ama ben selamlamıyorum. Ben Allah için son bir kez uyarıyorum. ASSİM Başkanlığım devam ediyor. Çünkü artık konuşmak istemiyorum. Herkesin canını yakacak söz söylemek istiyorum. Ya kardeşim sizin kimliğinizde İslam yazıyor. İslam! Ya sizin sınırlarınıza gelmiş kafirler. Fark etmiyor musunuz? Sizin Cumhurbaşkanınız söylüyor. Gelecekler diyor. Vuracaklar diyor. Sizin bu kınadığınız şuradaki kitle aslanlar gibi çıkacak meydana, vuruşacaklar. Hazırız. Bilmiyorum siz ne kadar hazırsınız. İsteyen Amerika'ya gider, isteyen İsrail'e gider. Buradan sadece şunu söylüyorum arkadaşlar, buradakilere. Kim ne söylüyorsa söylesin, benim umurumda öyle değil. Yapın kaydınızı. Doluyum. Tabelasını asmayan, mikrofonu almayan gelmiyorsa buraya yazıklar olsun size. Duamızı alın. Yazıklar olsun size. Hiç kimse bugün kusura bakmasın. Lafla Müslümanlık olmuyor. Doldum patlamıyorum, doğruyu söylüyorum. Kardeşim, sınıra geldiler, sınıra. Korkumuz yok. Yahya Sinvar'la bitiriyorum. Bakın, eğer Müslümanlık arıyorsanız, eğer İslam diyorsanız, ben Müslümanım diyorsanız, eğer siz model arıyorsanız, bugün konuşma yerine çıkaramadım. Neyle gelecektim biliyor musunuz? Yahya Sinvar'ın fotoğrafıyla ve Allah şahit ki size yine garip gelecek, Müslüm Gürses'in bir sözüyle gelecektim. Ne biliyor musunuz? Ben senin gibi hiç kimseyi sevmedim. Vallahi de billahi de Yahya Sinvar kadar burada ben kimseyi sevmedim. Böyle sevmedim. Ben aileme bile söylemedim. Açık açık söylüyorum, terörist İsrail'e. Tamam mı? Allah için, peygamber için Yahya Sinvar seni seviyoruz. Yolun yolumuz olsun. Şöyle bitiriyorum. Örnek alacaksanız bakın, o kafirler aslında bilerek Sinvar'ı öldürmedi. Allah Yahya Sinvar'ın duasını kabul etti.
Onlar öldürmedi. Allah onun duasını kabul etti. Bak bunu bilin. Öldürdüklerinde haberleri oldu Sinvar'ın. Allah onun duasını kabul etti. Şununla bitiriyorum. Yahya Sinvar belinde o Mossad alçakları var ya, CIA alçakları. Aramızda da geziyorlar o şerefsizler. Allah bana da nasip etsin o ipnelerden birine bir mermi atmayı. O Mossad ajanlarından, tamam mı? CIA ajanlarından Allah bana da nasip etsin bir mermi atmayı. Biz buraya kadar gelmişiz kardeşim. Hala haset içerisindeyiz. Hala davele, tarikat, selefi, sufi içerisindeyiz. Hala devletçi, milliyetçi muhabbetindeyiz. Ya şuraya bakın Allah aşkına ya. Sinvar bir şey öğretti bize. Bakın komutan, liderlere de söylüyorum bak. Herkese, hepinize, resmi olan resmi olmayan, koltuğa oturanımızın havasından geçilmiyor tipinden. Bir lider görün ki koltukta oturmadı, Gazze'nin göbeğinde o Mossad ajanı alçağın silahı belinde, beylik silahı yaptı, onunla çatıştı. En son o sopayı fırlattı. Allah şehadetini kabul etsin. Ben dua edeyim, siz de amin deyin. Allah bana da buradan isteyenlere de o şehadeti nasip etsin. O İsrail ve Amerikan köpeklerine son sözümüz. Ölümden korkmuyoruz. Slogan atmıyoruz. Bekliyoruz. Gelin şerefsizler. Buluşacağız aslanlar gibi.
Mücadelesini, kaygısını ve endişesini taşıyan bütün Müslümanlara selam olsun. İzzetin ve onurun, komutanların, şehidin ve şahitliğin yapıldığı Gazze'de onurlu kimlikle Müslümanca yaşayabilmenin bütün Müslümanlara öğretildiği bir mekteptir Gazze. Dolayısıyla komutan Yahya Sinvar bütün dünyaya, bütün dünya Müslümanlarına, bütün liderlere şunu gösterdi. Sıcak koltuklarınızda, lüks villalarınızda, saraylarınızda yaşayarak, koltuk sevdalısı olarak yaşayarak bir ömrü tüketmenin ömre büyük bir veba olduğunu söyledi. İsrailler onu belki de yeraltı tünellerinde bekliyorlardı. Ama o komutan izzetli, cesaretli bir adam olarak Siyonistlerin karşısında bir erkek gibi, bir delikanlı gibi çarpışa çarpışa kanının son damlasına kadar onlarla mücadele etti. Şu bir ayrıntıdır belki ama kardeşler, O fotoğrafı servis eden askerlere soruşturma açıldı. Siyonistler Yahya Sinvar'ın hücum yeleğiyle Kalaşnikov'la onların karşısında bu fotoğrafı çeken askerlere soruşturma açtılar. Onların planı başkaydı. Belki de Photoshop'la ya da başka bir şeyle Yahya Sinvar'ı bir korkak gibi bütün dünyaya servis edip biz bunu işte böyle bir şekilde öldürdük diyeceklerdi. Ama Allah o izzetli, onurlu Müslümanı bütün dünyaya örnek gösterdi.